Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ısı ve sıcaklık arasındaki ilişkiye bakacaktık. Sevgili gençler, baktığımızda bunlar eşitliğin iki tarafında. Bakın biri sağ tarafında, diğeri sol tarafında. Şundan bahsediyorum. Bunlar sabit olmak şartıyla. Verilen ısı ne kadar fazlaysa e, sıcaklık değişimi de o kadar fazladır. Tamam mı gençler? Yani burada doğru orantılı bir durum söz konusu. Bir maddeye ne kadar çok ısı verirsen sıcaklığı da o kadar artar dediğini biliyoruz. Şimdi gençler e, aşağıda bir örneğimiz var. O örneğimize bakalım. Esra çaydanlıkta hızlı çay yapmak istiyor. Peki ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Sizce çaydanlığı küçük göze mi koyması lazım yoksa büyük göze mi koyması lazım? Tabii ki de büyük göze koyması lazım. Büyük göze koyduğu zaman daha çok ısı alacaktır ve daha çabuk ısınacaktır. Sıcaklığı daha fazla artacaktır. Burada bağımsız değişken kim? Tabii ki de verilen ısı. Bakın verilen ısı. Sıcaklık değişimi bağımlı değişkendir. Çünkü verilen ısıya bağlı olarak sıcaklık değişti. Tamam mı? Az çok ısı verdim, sıcaklık çok değişti. Az ısı verirsem sıcaklık az değişecektir. Peki kontrol değişkeni kimler? Kontrol değişkeni arkadaşlar sabit tutulan şeyler kimdir? Maddenin cinsi yani öz ısı, bir de maddenin e, miktarı, madde miktarı arkadaşlar, kütlesi aynı olmak zorundadır. Tamam mı? Şimdi geçelim kütle ve sıcaklık arasındaki ilişkiye. Bakın şöyle arkadaşlar, göstereyim size. Bakın eşitliğin aynı tarafında, gördün mü? Eşitlik burada. Burada ısı var. Isı sabit. Şöyle çarpı atalım. Bu sabit, çarpı atalım. Arkadaşlar madde miktarı artarsa, yani fazla olursa e, sıcaklık değişimi az olur. Yani aynı ısı verirsem, tamam mı? Burada örneğimiz var. Şimdi ona da bakacağız. Kütle ve sıcaklık değişimi ters orantılıdır. Maddenin cinsi, bakın cinsi yani öz ısı ve aldıkları ısı aynı olmak şartıyla kütlesi az olan sıcaklığı daha fazla artacaktır. Kütlesi fazla olursa sıcaklık az artacaktır. Ters orantı var. Şurada bir örneğimiz var, ona bakalım. Evet, şöyle yapayım. Bakın şimdi elli gram su, yüz gram su. Aynı miktarda ısı veriyorum ve eşit süre ısı veriyorum. Burada kimin sıcaklığı daha çok artacaktır? Tabii ki de K'nın sıcaklığı daha çok artacaktır. Arkadaşlar bunu kendi şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir bardak su mu daha çabuk ısınır yoksa bir sürahi su mu daha çabuk ısınır? Yani bunu kendiniz düşünebilirsiniz bence. Bir bardak su daha çabuk ısınır yani. Tamam? Ona dikkat edelim. Burada arkadaşlar bağımsız değişken bu sefer ne farklı burada? Bakın size göstereyim. Burada farklı olan ne?
Değil mi? Evet. Suyun miktarı farklı. Yani kütle o zaman nedir? Bağımsız değişkendir. Farklı olan şey neydi? Bağımsız değişkendi. Peki bağımlı değişken ne? Tabii ki de sıcaklık değişimi arkadaşlar. Kontrol değişkenine maddelerin öz ısısı yani cinsi, bak su su, bir de ısıtma süresi yani verilen ısı aynı olmak zorundadır. Arkadaşlar burada kütle ve öz ısı arasındaki ilişki bize verilmiş. Ee, yani kütle ile öz ısı ters orantılıdır. Şimdi burada şunu düşünebilirsiniz. Hocam hani değişmiyordu? Burada arkadaşlar biz aynı tür maddeden bahsetmiyoruz. Tamam mı? Lütfen dikkat edelim. Yani buradaki bahsettiğimiz şey madde türü farklı olacak. Çünkü neden? Bir deneyde arkadaşlar mutlaka farklı bir şeylerin olması gerekiyor. Eğer hepsi aynı şeyse değişmeyecek veya birden fazla değişken varsa olmaz. Yani öz ısıyla şey e, pardon verdiğim ısıyla sıcaklık değişimi aynı ise ben öz ısı ile kütleyi karşılaştıracağım. Kütlesi fazla olanın demek ki öz ısısı küçüktür. Ya da kütlesi az olanın demek ki öz ısısı fazladır. Tamam mı? Yani düşünsene, ben aynı miktarda ısı vermişim ve bu maddeler aynı sıcaklık değiştirmiş ve bunlar farklı maddeler. Yani kesinlikle öz ısıları farklıdır. O zaman demek ki bunların kütlesi de farklıdır. Öz ısısı büyük olanın sıcaklığı, e, pardon, öz ısısı fazla olanın e, kütlesi azdır. Öz ısısı küçük olanın kütlesi fazladır. Tamam mı gençler? Bakın burada herhangi bir açıklama yapılmamış. Sadece bu bilgi verilmiş bize. Farklı, daha fazla detaylı bilgi yok. Bunu ben size ekstradan veriyorum. Tamam mı? Keşke deneyini yapsalardı. Yapmamışlar. Ben size bir şekilde söylemiş oldum. İnşallah anlamışsındır gençler. Tamam mı? Şimdi geçelim diğer tarafa. Evet. Öz ısı ve sıcaklık arasındaki ilişki. Bu sefer gençler ne yapacağız? Verdiğimiz ısı ile kütleyi sabit tutacağız. Öz ısı ile yani maddenin cinsi ile sıcaklığı sabit şey, değişkenlik olarak göstereceğiz. Bakalım ne olacak? Bakın gençler ikisinin yine eşitliğin aynı tarafında e, öz ısı ve e, değiş, sıcaklık değişimi ters orantılı eşitliğin aynı tarafında oldukları için, tamam mı? Şimdi mesela örnek verilmiş bize, örneğimize bakalım. yüz gram su, yüz gram yağ. Değil mi? Bak yüz gram yüz gram. Demek ki bu sabit. Kütlesi sabit. E, ısılar da aynı. Eşit miktarda ısı veriyorum. Değil mi? O zaman değişken ne? Farklı olan ne? Evet, sıvının cinsi yani öz ısı. Peki öz ısısı farklı. Kimin sıcaklığı daha fazla artar sizce? Evet, suyun öz ısısı büyük olduğu için arkadaşlar sıcaklık değişimi az olur. Yağın öz ısısı küçük olduğu için sıcaklık değişimi fazla olacaktır. Anlaştık? Olay bundan ibaret. Bağımsız değişken maddenin cinsi yani öz ısı, bağımlı değişken sıcaklık değişimi, kontrol edilen değişken de kütle ve ısıtılma süresi yani verilen ısı olmak şartıyla. Sevgili gençler bir özet geçelim şimdi buraya.
Özetimiz şöyle. Evet, buraya kadar gelelim. Bakın. Özet. Q ısı olarak bildirmiştik. M kütle, C öz ısı, delta T sıcaklık farkı. Arkadaşlar dediğim gibi bakın size bir daha söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu formül verilmiyor. Ha, bazı hocalarımız verebilir ama Milli Eğitim Bakanlığı kendisi verme diyor. Hocam bu formülü verme. Ee, diyor ki çocuk kendisi yorum yapsın. Şimdi ben bu formülü vermediğim zaman inanın işler çok zorlaşıyor. Yani her şey havada kalıyor. Türkçe'ye dönüşüyor o zaman. Yani sosyale dönüşüyor. Yani sözele dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi sözelde benim anlatacağım e, yani on cümle, on beş cümle bu formül sayesinde bir cümle ve iki cümleye düşüyor. Otomatikman. Yani pratik oluyor bir nevi. Tamam mı? Bilmeniz gereken şey şu. Formülü yazın. Q eşittir M C delta T yazın. Ondan sonra eşliğine, eşliğin taraflarına bakın. Bak mesela. M ile C aynı tarafta mı? Aynı tarafta. Ters orantılı. C ile T ters orantılı. M ile delta T ters orantılı. Değil mi? Bakın aynı tarafta ters orantılı. Şimdi buraya bakalım. Q ile M farklı tarafta doğru orantılı. Q ile C doğru orantılı. Q ile T doğru orantılı. Tamam mı? Bu kadar basit yani. Burada detayları var ama ezber yapmanıza gerek yok. Mantığınızı kullanarak da bunu arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kavrayabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer tarafımıza. Evet. Hal değişim ısının maddenin cinsi ve kütlesiyle olan ilişkisi. Şimdi arkadaşlar bu bilgi yani şu kısımdan başlayıp şuradan başlayıp ta buraya kadar gelene kadar, yani buraya kadar geliyoruz ya, şuraya kadar. Hepsi sizin geçmiş yıllarda bildiğiniz şeyler aslında. Tamam. Hepsini sizin aslında bildiğiniz şeyler. Hocam bilmiyoruz. Aslında biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, beşinci sınıfta veya altıncı sınıfta gö- görmüşsünüzdür. Muhtemelen beşinci sınıfta tam hatırlamıyorum şimdi. E, siz kaynamayı, erimeyi, donmayı, buharlaşmayı görmediniz mi? E, gördünüz. Tamam. Şimdi detaylarına bakalım. Arkadaşlar maddenin halini belirleyen şey moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Yani şuradaki çekim kuvveti. Şurası. Tamam. İmlecin olduğu yer. Oradaki molekül arası bağlar zayıf olursa, yani çekim kuvveti az olursa madde gaz halde olur. Maddenin taneciği birbirinden uzak olur. Eğer o tanecik, yani o e, tanecik arasındaki kuvvet güçlü olursa, biraz daha güçlü olursa ve tanecikler birbirine yakın olursa, çekim kuvveti fazla uygulanırsa arkadaşlar bu sefer katı halde olur. Eğer orta düzeyde olursa bu sefer ne olur? Sıvı halde olur yani, tamam mı? Olay bu kadar basit. Sakın şuradaki bağla karıştırmayın. Çünkü buradaki bağ kimyasal bağdır. Şuradaki bağ kimyasal bağdır. Bizim moleküller arası bağ diyoruz bak. Atomlar arası demiyoruz. Lütfen dikkat. Attention please. Attention s'il vous plaît. Bak üç farklı dilde size uyarıda bulundum. Bak bu atomdur. Bu atomdur. Bu atom arası bağdır. Bu kimyasal bağdır. Kuvvetlidir. Tamam mı? Bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Bu ise bakın bu bir molekül değil mi arkadaşlar? Molekül. Bu ne? Molekül. Bak molekül arası bağdır bu. Moleküller arası bağ olduğu için zayıf bağdır. Bu fiziksel bağdır. Bunu koparmak kolaydır. Anlaştık mı? Eğer buradaki bağ zayıf olursa, yani e, buradaki çekim kuvveti az olursa bu maddeler birbirine çok yaklaşmaz ve gaz halde madde olur. Veya tanecinin hareketi çok fazla olursa gaz halde olur. Eğer çekim kuvveti fazla olursa, şuradaki bağ bir nebze olsun biraz daha kuvvetli olursa, yani normalden daha kuvvetli olursa o zaman katı halde olur. Tamam mı? Ona dikkat edelim arkadaşlar. Şurayı silelim. Birazcık aşağı inelim. Evet, katı sıvı gaz halde. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Maddenin sıcaklığı azdır, titreşimi azdır, çekim kuvveti fazladır. E, sıvı halde sıcaklık arttıysa tanecik hareketi artar, titreşim hareketi enerjisi artar, çekim kuvveti azalmıştır, mesafe biraz daha artmıştır. Gaz halde ise sıcaklık daha da artmıştır, enerji daha da fazladır. Tanecikler artık yerinde duramaz. Her taraf her tarafa, yani bütün tanecikler her tarafa serbest halde dolaşabilirler ve artık onları azaltmak zordur, kolay değildir arkadaşlar. Bu da biraz bir tablo oluşturmuşuz. Tanecik arası kuvvetten bahsetmişiz. Fazla, orta, az. Bu arkadaşlar kolay, bildiğiniz şey aslında. Bunu gözünüzde büyütmeyin. İlkokul beşten beri bunları aslında görüyorsunuz. Hatta bu şekilde görmüştünüz yani, değil mi? Gülden sular çizmişlerdi. Çiziyor, çizenler var. Katı, katıdan sıvıya geçerken bilmeniz gereken şey şu. Madde e, ısımı alıyor, ısımı veriyor. Bilmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bakın, katı maddeden gaz maddeye geçerken herhangi bir olay, yani bu tarafa doğruysa ısı alır arkadaşlar. Bakın, erirken ısı alır, buharlaşırken ısı alır, süblimleşirken ısı alır. Burada doğru giderken bu sefer ne yapar? Isı verir. Yani yoğuşurken ısı verir, donarken ısı verir veya kırağılaşırken madde ısı verecektir. Tamam mı? Burada üç tane bilgimiz var. Onlar önemli. Hemen bahsedelim onlardan da. Silerim öncelikle burayı. Bakın. Madde erime, buharlaşma, kaynama, süblimleşme ısı alır. Az önce söyledik. Donma, yoğuşma, kırağılaşma, bu da ısı verir. Bunu da söyledik. Burası önemli. Erime, donma, kaynama, yani hal değişimleri sırasında arkadaşlar, yani kırağılaşma da olabilir, süblimleşme de olabilir, yoğuşma da olabilir. Herhangi bir şekilde madde hal değiştiriyorsa bu hal değişim sırasında maddenin sıcaklığı sabit kalacaktır. Çünkü madde aldığı enerjiyi hal değiştirmek için kullanır. Oradaki tanecikler arasındaki mesafeyi arttırmak için kullanır. Sıcaklığı arttırmak için kullanmaz. Madde ısı alır ama sıcaklığı sabittir arkadaşlar, tamam mı? Size bir soru sorulabilir şu şekilde.
Madde ısı aldığı zaman kesinlikle sıcaklığı artar derse bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Kesinlikle dediği için yanlış. Çünkü sıcaklığı sabit kalan durumlar da var ısı aldığı halde. Mesela hal değiştirdiği zaman sıcaklığı sabit kalacaktır. Bunu zaten hal değişim grafiklerinde net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik dersimizi burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde hal değişim ısılarıyla beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.